Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev vlog çekeceğiz Minecraft'ta. Bu arada bu benim ilk videom. Gelin bir başlayalım. İlk öncelikle hoş geldiniz videoma. Evet. Burada benim köpeğim var. Burası benim odam. Öyle. Hemen yukarı bir çıkalım. Allah. Mutfağım var burada. Burada fırınlarım. Bura benim banyom. Duş alabiliyorsunuz. Ara sıra böyle geliyorum. Çıkalım. Burası benim balkonum. Balkonum. Şöyle oturmalık yer var, iki kişilik. Aşağı bir inelim. Kardeşimin de evi var. Onu da göstereyim. O biraz küçük olduğu için yapamamış olabilir. Hemen götüreyim. Onun da evi böyle. Zümrüt'ten. Burası onun mutfağı. Burası herhalde odası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.